Merhaba sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili yaylar, efendim bugün yine çok önemli, çok güçlü ve ufak açıcı bir konuyla, pardon, ufuk açıcı bir konuyla karşınızda olacağım sevgili dostlar. Burada sadece bir burç yorumu yapmayacağız bugün bu videoda sevgili dostlar. Bugün hayata, inançlarımıza ve geleceğe bakışımızı değiştirecek bir gezegen geçişini konuşuyor olacak. Bazen oluyor, kusura bakmayın sevgili dostlar. Evet sevgili yaylar, bugün 27 Ocak'ta Neptün Koç burcuna geçecek. Bunun genel etkilerini, Türkiye ile ilgili etkilerini, ilişkiyle ilgili etkilerinden bahsedeceğiz sevgili dostlar. Ve elbette ki tabii ki de sizinle ilgili, sizi nasıl etkileyecek bunları konuşacağız. Efendim, hazırsanız, çayınızı kahvenizi aldıysanız, evinizin en sevdiğiniz bölümüne geçtiyseniz hep beraber videomuza başlayalım sevgili yaylar. Evet efendim, ne dedik? 27 Ocak itibariyle Neptün gezegeni Koç burcuna geçiyor sevgili yaylar. Bu geçiş hepimizin içinde cesaret, inanç ve yaşam amacını tetikliyor olacak. Artık sevgili dostlar, hayatta neye inandığımız ve bu inanç uğruna ne kadar cesur olduğumuz sınanıyor olacak. Burası çok önemli ve değerli tabii ki de. Özellikle inançlar, eğitim, yolculuklar ve hayat felsefesi üzerinden detaylı bir şekilde bunlardan bahsedeceğiz, konuşacağız. Sevgili yaylar, Neptün gezegenine baktığımızda Neptün gezegeni astrolojide hayaller, ruhsallığı, inancı, sezgileri, ilahi bağı anlatır bizlere. Ve yine Neptün bize mantıklı açıklayamadığımız ama içten içe bildiğimiz o gerçekleri gösterir sevgili dostlar. İlham, merhamet, sanat, fedakarlık Neptün'ün aydınlık yüzüdür sevgili yaylar.
Yanılsamalar, aşırı idealleşme, kaçış, kendini kaybetme ise Neptün'ün gölge yanlarıdır sevgili dostlar. Koç burcunu ele aldığımızda Koç burcu zodyağın ilk burcudur. Ve bu da cesaret, hareket, risk alma, yeni başlangıçlar demek. Yine Koç burcu beklemez, yola çıkar sevgili yaylar. Ben varım deme cesaretini gösterir Koç burcu. Ateş elementidir, içgüdüseldir. Düşünmeden değil, korkmadan hareket etmektir sevgili dostlar Koç. Şimdi bu iki enerjinin getirisine baktığımızda insanlar artık hayatta neye inandıklarını sorguluyor olacak. Yani bizler. Ve inançlar için mücadele başlayacak sevgili yaylar. Ruhsal uyanış var burada hepimiz için. Daha cesur, daha maceracı ve daha açık yaşanacak bunlar. Öte yandan ilişkilere baktığımızda ilişkilerde de belirsizlikler sona erecek sevgili yaylar. Gerçek olmayan bağlar çözülecek diyor bize bu geçiş. Ortak hedefi olan ilişkiler güçlenecek sevgili yaylar. Türkiye için ele aldığımızda bu geçişi eğitim, hukuk, adalet, inanç sistemlerinde yeni bir döneme işaret ediyor olacak. Ancak aceleci kararlara ve aşırı idealleşmelere dikkat edilmesi lazım. Toplumsal konular, halk konuları yine bunlar da mevzu bahis olacak bu geçişte. Evet, gelelim şimdi sizlere olan etkilerine sevgili yaylar. Bu geçiş sizler için hayat amacını yeniden tanımlama dönemi olacak sevgili yaylar. İçindeki özgür ruh daha güçlü bir şekilde uyanacak diyor gökyüzü sizin için.
Burada artık seni heyecanlandırmayan hiçbir şey yolda, hiçbir şeyde yolda yürümek istemeyeceksin sevgili yaylar. Rutin hayat sıkıcı gelebilir sana yine bu dönemde. Yeni eğitimler, yolculuklar, yurt dışı bağlantıları ve ruhsal arayışlar da gündemine getirebilir. Öte yandan şunu da belirtmek istiyorum. Şu anda 2026 ve 2027 yılı arasında aslında bizler bu geçişin ilk adımlarını yaşıyoruz sevgili yaylar. Tam etkisini hissedeceğimiz zaman 2028 ve 2039 yılları arasında. Bunu da not alabilirsiniz. Ve burada yine bu geçişle birlikte sizin için eğitim, akademi konuları, yayıncılık, hukuk konuları, yabancılarla ilişkiler ve hayat felsefen artık sadece bilmek değil, yaşayarak öğrenmek isteyeceksin sevgili yaylar buraları, bu konuları. Sağlığa baktığımızda senin için bu dönemde aşırı dağılmaya çok dikkat etmelisin. Dağılmaman lazım. Buralar önemli olacak. Bu konu çok önemli olacak senin için sevgili yay. Öte yandan karaciğer, kalça, uyruk bölgesi ve sinir sistemi hassaslaşıyor olacak. Yine bu dönemde aşırı hareket etme, düzensiz beslenme ve uyku problemleri görünüyor senin için. Buralara dikkat etmek çok faydalı sevgili dostlar. Buraları düzene koymalısın sevgili yaylar. Yine bu geçişte, bu dönemde bedenini ihmal etmemelisin. Kendini ihmal etmemelisin sevgili yay. Hareketle dinlenmeyi dengelemelisin. Ne kadar çok hareket edersen o kadar da dinlenmeyi de zaman ayırmalısın. Öte yandan yine doğada yürüyüşler, spor, nefes çalışmaları sana şifa verebilir. Ama sporda kendini zorlamamak çok önemli. İnançlarını güçlendiren ruhsal çalışmalara da yönelmelisin. Meditasyon olur, dua çalışmaları olur, Esma-i Hüsna çalışmaları olur. Yani sana ne iyi gelecekse onu yapmak sana şifa verecek sevgili yaylar.
Ve gökyüzü şunu söylüyor sevgili yaylar sizin için. Unutma, özgürlük sadece gitmek değildir. Neden yaşadığını bilmektir. Bunun öğretisi var sizlere sevgili yaylar. Neptün'ün bu geçişi aslında şunu hatırlatıyor olacak sizler için sevgili yaylar. Gerçek inanç konfor alanından çıkmayı göze almaktır. Evet, burası çok önemli, not alın sevgili yaylar. Gerçek inanç konfor alanından çıkmayı göze almaktır. Bu öğreti var gökyüzünde sizin için sevgili dostlar. Evet, eğer bu videoda anlattıklarım sende bir uyanış yarattıysa sevgili yay, hayat yolculuğunda nereye gittiğini merak ediyorsan doğum haritana mutlaka baktırmanı öneririm. Çünkü senin yolun inancın ve potansiyelini ortaya koymaktır sevgili dostlar. Unutma, gökyüzü gösterir ama yola çıkacak olan sensin sevgili yay. Evet efendim, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle, özgürlükle ve ışıkla kalın. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun sevgili değerli yaylar.